Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bazı menkibelerde falan da geçiyor. Ne bileyim işte din kitaplarında rastlamak mümkün. Kabir işte filancaya şöyle seslendi, kabirden şu şekilde ses geldi gibi ifadeler geçiyor. Şimdi burada e, konuşan kabir midir? Yani bunu nasıl anlamamız lazım? Kabir ne der ki insana? Şimdi e, e, İslam alimlerinden bazıları mesela zaman zaman o sohbetlerden naklettiğimiz isminden Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri var. Bu zatın Osman ve Gülistan kitabında. Bu zat cemaat hatta konuşturuyor. Ne demek cemaat hatı? Cansız şeyler. Cansız oluyor. şeyler. Cansız şeyler konuşturuyor. Mesela şu anda ben hatırıma gele. Anadolu'da çoktur, görmüşsündür. Çeşme öyle şeyli değil. E, açık yani. Kur, kurna değil yani. kurna değil yani. değil. Ama yol boylarında olur. Yani bizim orada da köyde de çok duvar, çeşme. Onun için e, işte e, böyle şeyler e, eğer müsait ise işte kuyu yaptırır, değilse çeşme yaptırır falan. Çünkü sadaka-i cariye oluyor ya. Evet. Devamlı akan bir su yani. Akan bir su. Şimdi adam geldi, birisi yolcu. Bakmış bir çeşme, susamış da gelmiş falan. Hani bir su kabı, su kabı da yok. İki elini böyle çeşmenin altına tutmuş. Tam içecek, lap diye bir çamur. Suyun içerisinde. Avucunun içerisine düşüyor. düşüyor. Tam atacak bir koku geliyor. Yaklaştırıyor, gül kokuyor. Adam diyor ki Allah Allah. Ya bu çamur diyor ya. Çamur gül kokar mı diyor. Şimdi orada Şehzade Şirazi Hazretleri çamur konuşturuyor. Çamur dile geliyor. Diyor ki ben diyor çamurum. Çamur kokarım. Ama diyor ben bir gül ağacının altında kaldım. Hmm. Onun kokusu bana sindi. Bu koku oradan geliyor. Bunu şimdi anlatırken Şehzade Şirazi Hazretleri bu ki iyi kimselerle beraber ol. Kendin çamur da olsan hiç olmasa onların kokusu sana siner. Evet. Onu anlatıyor nasihat olarak. Cemaat, cemaat dediğimiz o canlı meslevi de, de geçer bazen. E, ee, Batılılarda da var böyle cansızlar aynı şekilde dile getirmiyor. Şimdi Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdiği hadis-i şerifler var. Hatta e, bazı hadis-i şeriflerde de aynı şekilde bildirilmiş. Kabir işte şöyle seslenilme halinde. Din büyükleri de bunları almışlar. Ve bu Peygamber Efendimiz'e varis olan evliya, ehl-i sünnet bazıları da lisanı hal ile ifadesi kullanmışlar. Halbuki kabrini öyle söylediğinde işlemler de var. Var. Mesela bunlardan bir tanesi ee, kabir dünya ile aydar bir geçittir. Kabirde azap vardır. Ee, dünya azapları gibi geççidir. Ahiret azapları cinsindendir. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri. Bu zat Hazreti Ömer'in kız tarafından torunu. İkinci Ömer namıyla maruftur bu zat. Adaletiyle. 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 Meşhur. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri. Bir cenazeyi defnettikten sonra da oradan ayrılmaz. Yanındakiler beklemesinin sebebini sorunca cevaben buyurur ki kabir bana arkamdan lisanı hal ile şöyle seslendi ey Ömer bin Abdülaziz dostlarını ne yaptığımı hiç sormuyor musun? Dostlarını ne yaptığımı hiç sormuyor musun dedi. Ben de söyle ne yaptın dedim. Bana onların keferlerini yırttım. Vücutlarını parçaladım. Etlerini yedim dedi. Tekrar şöyle seslendi. Ey Ömer bin Abdülaziz bana o daslarının, masallarının ne yaptığını hiç sormuyorsun deyince ne yaptın diye sordum. Bana onların ellerini kollarından ayırdım. Kollarını pazularından, pazularını omuzlarından, kalçalarını uyruklarından, uyruklarını dizlerinden, dizlerini ökçelerinden, ökçelerini ayaklarından ayırdım dedi ve şöyle devam etti. Sen kabirlere uğradığın zaman dünyadayken zengin olanlara zenginliğinizden ne kaldı? fakirlere de fakirliğinizde ne kaldı diye sor. Yine onlara dünyada güzel güzel konuştukları dillerini sor. Ne oldu o konuşan dillere? Niçin susuyorlar? Dünyanın güzelliklerini seyrettikleri gözlerine ne oldu? Niçin şimdi bakmıyorlar, görmüyorlar? Hani nerede o nazik bedenleri? Nerede o güzel yüzleri? Bu çukurun kurtları onlara ne yaptı? Etlerine ne oldu? Niçin o yüzler toprak olmuş? Nerede o güzel güzellikler? İşte onların huzurları tamamen ortaya çıkmış, param parça olmuş. Halbuki dünyada güzel bir hayatları vardı. Dünyaya dalıp salih amel yapmadılar. Ahireti unuttular. Fakat ölüm kendilerini yakalayıverdi. Dostlarından ayrıldılar. Buraya şu sessiz sedasız yere geldiler. Vücutları çürüdü, başları boyunlardan ayrıldı, azaları parça parça oldu. Göz bebekleri yanaklarına akıp gittiği, ağızları kan ve ilinle doldu. Kurtlar, böcekler bedenleri üzerinde gezer oldu. Bir müddet sonra kemikleri de çürüdü. Onlar dünyadaki rahatlıklarını bırakıp bu dar yere geldiler. Arkalarında bıraktıkları çocukları yetim kaldı. Ve devam ediyor. Öyleyse, kabir böyle seslendi. Öyleyse ey yarın bu kabirlerin sakin olacak insan. Seni şu fani dünyada aldatan nedir? Sen dünyada devamlı kalacağını mı sanıyorsun? Elinde bir senedin mi var? Görmüyor musun? Ölüm her gün birisine geliyor. Yoksa susuzluktan, terlere boğan o korkudan sana rahatlık ve teselli veren bir şey mi var? Keşke sen o sert toprak üzerindeki halini bilebilseydin. Diye nasihat ediyor İslam alimleri. Ve devam ediyor. Ey insan rüyada çeşit çeşit lezzetlere sevdiklere kavuşan bir insan gibi dünyanın şu geççi faydalarıyla seviniyor. Küçük ve basit işlerle uğraşıyorsun. Ey gaflette olan insan. Gündüzün yanılma ve gaflet gecen uyku içinde geçiyor. Sonunda pişman olacağın işleri yapıyorsun. Hayvanlar da dünyada böyle yaşar. Ömer bin Abdülaziz'e nasihat ediyor bunu kabir böyle söyledi ve ondan sonra oradakilere dönüyor böyle buyuruyorlar. İşte Ömer bin Abdül Hazretleri kabrin lisanı hal ile söylediği bu sözleri naklettikten sonra ağlamaya başlar ve şöyle buyurur. Dünya ne kadar aldatıcıdır. Dünyada üstün, kıymetli makam ve mevki sahip olmak hiç fayda vermiyor. Şimdi Mustafa Bey hasreten bunu naklettik ki bu zat devlet başkanı ya Halife-i Müslimi devlet başkanı işte şehit ettiler, zehirlediler. O zehirli sebebiyle işte az bulunan buradan kan geldi, elbisesi falan şey yaptı. Kayınbiraderi geldi, işte kız kardeşine dedi ki bir değiştirin yani kanlı şeyli falan. Başka elbisesi yok ki dediler. Başka elbisesi yok. Ki. Devlet başkanı. Çok, çok büyük hizmetleri de var yani. Evet. Çok büyük, büyük devlet, devlet adamı. Büyük devlet adamı. Ama ona rağmen işte bir, bir tane mi elbisesi varmış. Evet bir tane elbisesi varmış. Bir tane. Ve Ömer bin Abdülazizleri işte genç olan ihtiyarlıyor, her canlı sonunda ölüyor. Birkaç günlük dünya hayatında geçici lezzetlere sarılıp ahireti unutan aldanmıştır. Hani nerede bizden önce bu dünyayı yaşayan, bu dünyada yaşayanlar? Halbuki büyük şehirler kurmuşlar. Derin kanallar kazmışlar ve barajlar yapmışlardı. Saatlerini, güç ve kuvvetlerine aldandılar ve günahlar işlediler. Neticede toprak onların bedellerini yedi, vücutları kurtlara azık oldu. Ömer bin Abdülaziz de bunları söyledikten sonra oradan ayrılıyor. Ve ağlıyor tabii ki. Ama Ömer bin Abdülaziz Hazretleri gibi zafer yakini var. Yani ölmeden önce öbür taraf kendilerine gösteriliyor. Kendilerine gösteriliyor. Ve e, hani biz bunları naklettik ya. Efendim işte bunlar doğru mu? Biz doğruluğuna inandık ve naklettik. İnanıp inanmamak kişinin kendisine aittir. Ama ölünce bunların hepsine inanacak da o zaman da aynı şekilde bizde bir tarif mesel var. Geçti borun pazarı yeni iyi Değil mi? Nide'yi bulabilirsen. <laughs> Bulabilirsin tabii. <laughs> bulabilirsen. Dolayısıyla her insan ölümü tadacak. Ölmek dünya hayatından ayrılmak demektir. Ölümden evvelki hayata dünya hayatı. Ölümden sonraki hayata ahiret hayat denir. Ahiret hayatı da Mezardan kalkıncaya kadar kabir hayatı. Tekrar dirildikten cennet veya cehenneme gidinceye kadar kıyamet hayatı. Sonuncusu da cennet ve cehennem hayatı olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Cennet ve cehennem ise sonsuzdur. Ahirette bu ikisinden başka bir yerde yoktur. Şimdi e, elbise talihleri anlatırken buyuruyorlar ki itikat düzgün olan bir kimse e, eğer imanla ahirete gidecek olursa günahı olsa kabirde azap görür, mahşerde görür. Belki cehenneme girer, belki de girmez. Cennete gider. Ama yine anlatırken buyuruyor ki dünyadaki sıkıntılara göre kabirdeki çok ağır. Mahşerdeki halde kabirden ağır. Cehennemdeki ise bunların hepsinden ağır. Hepsinden ağır. E dünyadayken aynı şekilde tövbe istiğfar et ve kurtulunlar. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü kuşlar, vahşi hayvanlar birbirine selam size, bugün cumadır derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhacirinin fakirleriyle tevessül edip, feth ve nusret talep buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaviye radıyallahu anha buyurdu ki insanlara hakim olduğun zaman melik olduğun zaman yumuşak davran. Muaviye radıyallahu anh, bunun için halife olmak istedi. Fakat içtihatta hata etti. Zira hilafet sırası emirden sonra idi. Fakat içtihatta hataya bir derece, haklı olana iki ve belki on derece sevap vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, imameyni, Hazreti Hasan'ı ve Hüseyin'i kucağına alıp öperdi. Bir gün bir şahıs, Ya Resûlallah, ben on bir evlat sahibiyim, hiçbirini takbil ilemedim, öpmedim dedik de, buyurdu ki bu rahmettir. Allahü Teala dilediğine ihsan eder. Kendi bendelerine ihsan eder. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem rüyada görünmesi Server-i En'am'ın latifelerinin suret şeklinde görünmesidir. Resullerin miktarı 124 bin'den .000 ziyadedir. Resuller herhangi bir dinde haram olan fiili irtikab etmez. İşi işlemezler. Rüsumu küfre müptela olan müminler, küfr adetlerine müptela olan müminler ümmittir ki kelime-i tevhidin şefaatiyle kıyamet gününün dehşetinden kurtulalar. Alemlere rahmet olarak geldin Ümmetine şefaat vaat eyledin Alemlere rahmet olarak geldin Ümmetine şefaat vaad eyledin Güzel ahlakı sen itimam eyledin salat selam sana Ya Resulallah Güzel ahlakı sen itmam eyledin Salat selam sana ya Resulallah Vardım kırklar yaylası Vardım kırklar ya Amen. Mm -hmm. Fıkıh kelimesi bilmek, anlamak demektir. Fıkıh ilmi insanların yapması ve yapmaması lazım olan işleri bildirir. Fıkıh bilgileri Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden, icma-ı ümmetten ve kıyastan meydana gelmektedir. Fıkıh bilgisinin bu dört kaynağına edille-i şer'iyye denir. Müçtehitler, bu dört kaynaktan ahkam çıkarırlarken dört mezhebe ayrılmışlardır. Kur'an-ı Kerim'den veya hadis-i şeriflerden veya icma-ı ümmetten çıkarılan ahkâm ı İslamiyeye kıyas-ı denir. Bir işin helal veya haram olduğunu kıyas yoluyla anlamak için halal veya haram olduğu bilinen başka bir işe benzetilir. Bunun için o işi helal veya haram yapan sebebin birinci işte de bulunması lazımdır. Fıkıh ilmini kuran, ilk yapan İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Rahmetullahi Teala aleyh. Fıkıh ilmi yani ahkâm-ı dört büyük kısma ayrılır. 1. İbadat olup beşe ayrılır. Namaz, oruç, zekat, hac, cihat. 2. Fıkıh ilminin ikinci kısmı münakahat olup evlenme, boşanma, nafaka. 3. Üç, fıkhın üçüncü kısmı muamelat olup alışveriş, kira, şirketler, faiz, miras. 4. Ukubat yani hat denilen cezalar olup başlıca altı kısma ayrılmaktadır. Kısas, serhoşluk, sirkat, zina, kasf, riddet yani mürtet olmak cezalarıdır. Cezalar günahı takip ettiği için ukubat denir. Fıkhın ibadat kısmını kısaca öğrenmek her Müslümana farzdır. Tefsir, hadis ve kelam ilimlerinden sonra en şerefli ilim fıkıh ilmidir. Namazın ehemmiyeti. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, beş vakit namaz ve Cuma namazı gelecek Cuma'ya kadar ve Ramazan orucu gelecek Ramazana kadar yapılan günahlara kefarettirler. Büyük günah işlemekten sakınanların küçük günahlarının affına sebep olurlar. Arada işlenilmiş olan küçük günahlardan kul hakkı bulunmayanları yok ederler. Küçük günahları affedilerek bitmiş olanların, büyük günahları için olan azaplarının hafiflemesine sebep olurlar. Büyük günahların affedilmesi için tövbe etmekte lazımdır. Büyük günahı yok ise derecesinin yükselmesine sebep olurlar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahü Teala beş vakit namaz kılmayı emretti bir kimse güzel abdest alıp bunları vaktinde kılarsa ve rükûlarını, huşularını tamam yaparsa Allahü Teala onu affedeceğini söz vermiştir. Bunları yapmayan için söz vermemiştir. Bunu isterse affeder, isterse azap yapar. Görülüyor ki namazın şartlarına, rükû ve secdelerine dikkat etmek lazımdır. Allahü Teala sözünden dönmez doğru dürüst namaz kılanları muhakkak affeder. Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu teâlâ anh diyor ki, sonbahar günlerinden birinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber sokağa çıktık. Yapraklar dökülüyordu. Bir ağaçtan iki dal kopardı. Bunların yaprakları hemen döküldü. Ya Ebazer, bir Müslüman Allah rızası için namaz kılınca, bu dalların yaprakları döküldüğü gibi günahları dökülür buyurdu. Farzlardan ve vaciplerden başka yapılan ibadetlere nafile denir. Sünnetler nafile ibadettir. Bu tarife göre kaza namazları kılan sünnet de kılmış olur. Bir farzı yapmanın, bir haramdan sakınmanın sevabı, milyonlarca nafile sevabından çoktur. Bir farzı yapmayan, bir haram işleyen cehennemde yanacaktır. Nafile ibadetleri onu cehennemden kurtaramaz. İbadetlerde yapılan değişikliklere bidat denir. İbadet yaparken bidat işlemek haramdır ve ibadetin bozulmasına sebep olur.